85. Sure Buruc Suresi Bismillahirrahmanirrahim Andolsun o burçları barındıran uzaya, Vad olunmuş o sürece, Şahide ve şahit olunana, Öldürüldü o hendek halkı, o çıralı ateşte. Hani onlar ateş çevresinde oturanlardı. Onlar iman edenlere yaptıkları şeylere şahittiler. Onlardan, iman edenlerden yalnızca aziz ve hamid olan Allah'a iman ettikleri için intikam aldılar. O ki, Semalar ve arzın mülkü ona aittir. Allah her şeye şahittir. Muhakkak ki iman eden erkeklere ve iman eden kadınlara işkence yapıp tövbe de etmeyenler var ya onlar için cehennemin azabı vardır ve onlar için yakıcı azabı vardır. Vakka ki iman edip imanın gereğini uygulayanlara gelince, onlar için altlarından nehirler akan cennetler vardır. İşte bu büyük kurtuluştur. Vakka ki Rabbinin yakalayışı çok şiddetlidir. Vakka Hudur, İbda, yani ishar eden, ve iade tekrar ishar eden. O gafurdur, veduttur. Arş sahibidir, meciddir. Şanı azameti yüce. İrade ettiğini, dilediğini yapar. O orduların haberi sana geldi mi? Firavun ve Semud'u helak eden. Hayır, hakikat bilgisini inkar edenler bir yalanlama içindedirler. Allah onların verasından, derunlarından ihata edendir. Üstelik o, Kur'an-ı Mecid'dir. levh Mahfuz'dadır.